Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Gaziemir'deyim beyler. Gaziemir'den bir kümes kuş aldım. Kuşlar Ogün abinin kuşları. Gaziemir'den Ogün abinin. Kuşçuluğu bırakıyor. Hepsini aldım arkadaşlar. 23 tane falan var herhalde. Kuşlar dönüşlü kuşlar var. Dönüş bulanlar var. Daha yeni uçanlar var. İyi kuşlar. 3-4 kan herhalde var. Ya 3 kan ya 4 kan isim saydı.
İki, iki.
Onların kuşları var. Beyler akşam Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. YouTube'da canlı yayında olacak bu kuşlar. Kuşların hepsinin kostümleri pırıl pırıl arkadaşlar. Bakın kuşların hepsi bakımlı. Şimdi çekeceğim kuşları da. Kuşlar kimin kanları da Ogün abi? Selamünaleyküm.
Vallahi bunlar hep eski kuşlardan.
Eski kuşlardan.
Ha.
Kimin kanları var yani? Hangi kanlardan var?
Vallahi bizim Gaziemir'in işte kuşlarından şimdi. İsim de şey yapmayalım da risk etmeyelim.
Gaziemir'den tanınmış insanların kuşları var.
Ha.
İsim söylemek istemiyorum Ogün abi.
Ha. Ha.
Ben biliyorum ama kimin kanları olduğunu. 3 kan mıydı?
İki kol. İki kol.
2 kol değil mi?
İki kol.
Bir oradan bir oradan.
Ha.
Beyler iki kol kuş asan kuşların eşkalleri belli nerenin kuşları olduğu.
Benziyorlar zaten birbirlerine.
He, kuşların hepsi iyi kuşlar. Şimdi Ogün abi dönen kuşları söyle. Akşam ona göre biz çıkartalım buraya.
Bak.
Dönen kuşlar hangileri Ogün abi?
Bu tarçinli ile bu mat dişi.
Sen ver bana abi, ben göstereyim şimdi.
İkisi eş.
Ben göstereyim abi. Sen ver bana. Şimdi hangisi?
Şu. Şunlar bak bak. İki tane.
Bu ikisi mi?
Eş bunlar zaten.
Şu tarçınlı akkol erkek. Doğru mu? Kafada hafif badem var.
Doğru.
Bir de şu mat dişi.
Mat dışı galaça.
Mat dişi galatça.
He.
Buna boncuk takalım. Çünkü mat çok var kuşların içinde.
Tamam.
Bu takarız.
O da onların yavruları.
Bunların ikisi eş. Şu erkek arkadaşlar tarçınlı kaplamalı akkol. Kafada badem var, yanak var. Bu dişi de eşi.
Galaça dişi.
Sağ omuz başı açık mat galatça dişi eşi. Bunların ikisi dönüyor mu abi?
Müthiş.
Bunların ikisi dönüyor. Evet abi, başka?
O da bu bak bu matlar da onların yavruları.
Bence böyle karışacak, biz öyle yapamayacağız.
Heh.
Bunları kümes alıp tek tek salalım, dönen dönmeyenini biz karıştıracağız yoksa böyle.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ben ayıramam. Ben ayıramam abi. Bunları bir kümes yapalım abi. Gel. Bir kümes yapalım.
Tamam.
Tezcan abi nasılsın? Bir selam ver ya.
Sağ ol abim, sen nasılsın? Selamun aleyküm.
Şükür, Allah razı olsun. Tezcan abi
Kuşların arkasındayım.
de burada. Gaziemir'den.
Kuşların arkasındayız.
Allah razı olsun. Beyler kuşların hepsi gerçekten bakımlı, iyi kuşlar. Hepsini aldık.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun Tezcan abi. Kuşların kanlarını Ogün abi söylemek istemedi arkadaşlar. Ben de şey yapmadım. Ama kuşların kanlarını biliyoruz.
Kuş havada ya. Masada değil.
Evet.
Dodos olmasına rağmen gene de kaplamalı iyiydi.
Evet.
Ya o tarçınlı da ondan alıyor. Dişi de ondan aşağı kalır yeri yok oğlum hepsi güzel.
Evet.
Nasıl? Hadi.
Bir çift tane de onlar da aldık. Onlar da işte. Tezcan abi şurada arkalayalım.
Ha, bu ilk kuşlar bunlar.
Hah. Şimdi kapat abi kapıları. Tek tek dönenleri bana göster böyle videoda gösterelim abi.
Evet.
Hah. Göster böyle.
Yere salayım.
Ogün abi. Ha, yere ver bize tek tek aynen. Karıştırmayalım.
Bu kümesi.
Yerdekilere
Çünkü biz müşterilerimize şeffafız biliyor musun?
Bunları
Dönmüyorsa dönmüyor. Dönüyorsa dönüyor.
evet, bunları gördü.
Net olalım. Bu ikisi eşli beyler. Dönüyor bunlar. Tamam bunlar tamam. Şimdi buradan tek tek Ogün abi çıkaracak bize. Evet Ogün abi. Şimdi şöyle kuşu göreyim ben bir şöyle çek.
Kümesimiz şığı.
Kümesin dişi kaplamalı.
Şığı dişim. Evet. Evet, kaplamalı dişi.
Evet. Kümesin ışığı mı oluyor bu?
Salayım yere. He?
Tezcan abi boncuk var takalım hemen buna boncuk. Yine karıştırmayalım diye çekiyoruz ama kaplamalı dişi. Evet.
Şey mavi.
mavi boncuk mu tak?
Buna mavi tak abi.
Ver bana.
Ama yere salma, yere sal ki bakalım ona ya. Çok geç kalacağız. 4 dakika oldu abi.
Kapat, devamı olmaz mı?
Sal bakayım dişi. Şu yerde bir görelim. Evet beyler şu kaplamalı dişi ak kol. Sol kol ak kol, sağ kol omuz başı açık mavi boncuk taktık. Boncuğu ayarla hemen bir tane daha abi. Dönüyor o da. Doğru mu abi?
Doğru doğru. Ya pırıltattık onu işte, gördün ya.
Tamam.
Bunlar da tarçınlı erkekle mat dişinin yavruları.
Az önceki diş eşlerinin yavruları.
Mavi boncuk. Boncuk takayım bunlara da.
Tak tak.
Abi çok geç gidiyoruz be. Çok geç kalıyoruz abi ya.
Sarı tak sarı. Sal sal.
Durun abi. Geç kaldık. Şöyle kümese salalım abi. Ben ayırırım bunları kümeste.
Ha.
Gel abi sen bana tek tek göster. Şimdi şu kaplamalıdan başlayalım. Şu kaplamalı dişi mi?
Bu kaplamalı da o kaplamalı dişinin abisinin yavruları.
Tamam. Bu kaplamalı var mı dönüş?
Daha yeni yeni dişi kızdı o.
Ver abi onu salalım dışarıya.
Ama onun he.
Yakala abi onu. Yeni yeni başladı diyorsun.
Evet.
Dönüş buldu yoksa burguya mı başladı?
Yeni yeni daha yeni yeni sıkı geliyor daha.
Dişi mi bu? Kaplamalı dişi doğru mu?
He, aynen doğrudur.
Genç dişi.
Onun
Başka abi.
kardeşi.
Kardeşine göre eline aldığın kuşu anlat. Tek tek dönenleri.
He, bunlar dönmeye başladı.
Götünde bir ben var.
Evet. Bu da Galatya dişi, o da kaplamalı dişinin abisinin yavrusu.
Dönmeye başladı. Mat. Dişi mi bu? Şimdi bu dişi mi bu?
Dişi.
Dişi. Enseden tüyde beyler. Götünde bir tane beni var. Dişi. Dönmeye başlamış. Evet abi.
Kardeşi burada. Aynı kardeşi, aynı yatak kardeşi.
Bunun götünde biraz daha benim var. Bu kara, o mat, bu kara.
Aynı kardeşi
Gemlikli. Dişi mi erkek mi bu abi?
erkek.
Arkadaşlar bu da erkek. Bu erkek aynı kardeşi. Bu dönüyor mu?
Yeni yeni işte ikisi daha yeni ayar oldular, yeni yeni uçuruyor.
Yeni yeni uçuruyor.
Ama tutuyorlar, göbek yapıyorlar.
Göbek yapıyorlar. Maşallah.
İlla kardeşini almana gerek yok. Al bir tane herhangi bir. Bunlar.
Bunlar da kaplamalı dişinin amca çocuklar. Yani aynı kol dedim ya.
Evet.
Bu da dişi.
Kaplamalı. Dişi mi o kaplamalı çakal?
Çakal çok dişi.
Başladı mı abi?
Başladı.
Tamam bu.
Bu da tarçınlı o mat dişinin yavrusu. Son yavrusu.
Evet. Bir kolu ak kol mat tavla baş beyler.
Atomluk var.
Bu ikisi
Bu ikisi de koca kaplamalı erkek, o dişinin akrabası.
koca bir erkek. Kapat abi kapat. Başladı mı dönmeye bu?
O daha yeni yeni bu.
İşte 2-3 hava uçurduk ya onu. O şeyin
Evet. Bununla beraber çıkan hangisi şimdi?
Ben şu akbaş.
Şu akbaş dişi nasıl abi?
müthiş. Hangisi?
Galatça, kara galatça arkadaki.
Güzel.
Var mı dönüş?
Yeni yeni.
Yeni yeni.
Bu da o aynı kol dedim ya.
Evet.
Şeyin bu da. O tarçınlı erkekle mat dişinin yavrusu.
Bu mat erkek yanaklı enseden tokalı.
Erkek bir yavru. Aynı anne.
Anneye benziyor. Mat kalemli beyler. Erkeklik değil mi bu?
Erkek.
Var mı bunun hareket?
Yeni yeni. Daha işte karnı bunlar son yavrular hep işte.
Yeni.
Doğrusa doğru arkadaş.
Bu da şeyin yavrusu, o tarçınlı mat dişinin yavrusu. Çok güzel olacak o da dişi.
Bu da mı dişi? Galatça dişi. Kabak galatça.
Bu da bu kapatmaya başladı.
Sarı boncuk var bunun yanında.
Ha, bu kapatmaya başladı.
Kapatma derken yani tutuyor.
Ha, tutuyor.
Daireyi tutmaya başladı.
Aynen.
Tamam.
Aynen.
Başka abi.
Başka? Bunlar da o.
Şöyle tek tek sal abi. Bakayım mı?
Ha, bunlar da
Tek sal. Bir tane. Bu.
o da o mat dişinin tarçınlı erkeğin şeysi, akrabası.
Dişi erkek.
Dişi.
Dişi erkek. Dişi akraba. Var mı hareket onda?
Yeni yeni.
Gık gık var onda. Hafif daha bir şey yok abi.
Bu da o mat erkeğin amcasının çocuğu. Mat dişinin.
Mat dişinin amcası. Erkek mi bu?
Erkek.
Bu galatça erkek beyler. Omuz başları açık. Mat bu da.
Evet.
Onda var mı bir şey? Son saldığında.
Var. Var.
Neyse onu söyleyeyim o gün abi. Dönüyorsa dönüyor. Dönüş bulursa dönüyor.
O kadar. Bu da tarçınlı'nın amcası, abisinin çocuğu.
Var mı hareket?
Kızı var.
Yani dönüş bulmuş mu yani bu?
Evet.
Böyle bir galatça. Dişi mi erkek mi abi?
Dişi.
Bu galatça da dişi beyler. Boğma galatça gibi. Mat tarçınlı bu.
Zaten kuşlar zaten hepsi birbirine benziyor.
Tarçınlı dişi. Bu da başlamış.
Bu erkek dönüyor.
Bu erkek dönüyor.
Evet.
Ayağında plaka var galiba.
Evet.
Ortanın elifli bir erkek.
Galaça.
Plakalı sol dış sağ topuk, sol dış sol topuk kesik. Dönüyor erkek değil mi abi?
Aynen.
Tamam. Bu galaç abi.
Bu da şeyin, o kaplamalı dişinin kardeş çocukları. Tabii at dişi
Göğsü açık. Dişi mi erkek mi bu abi? Uçuyor mu? Var mı hareket?
var.
Yani yeni yeni vurgu mu yapıyor?
Yeni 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 yeni. Tabii yeni. Onlar hep ya bu senenin yavrusu işte 3-4 aylık yavru da karnı ağrısına girdi.
Tamam.
Bu da tarçinlinin kardeş çocuğu.
Götü benli tarçınlı erkek dişi mi bu?
Evet. Erkek.
Tarçınlı omuz başında bir tane beyaz tüyü var. Evet arkadaşlar. Yeni yeni mi başladı bu da abi?
Aynen, aynen.
Daha yuvarlağı bulmadı, kırılmaya başladı.
Aynen, aynen.
Evet abi. Başka ne kaldı abi?
Orada başka yok.
Bitti mi?
Bitti. Orada işte Eren'in dişi, emanet dişi var.
Emanet dişiyi geç abi.
Bu da kaplamalı dişinin, dönen kaplamalı dişinin eşi. Bitti.
Dönen kaplamalı dişinin eşi.
Evet.
Dönüyor mu abi?
Bu daha yeni yeni.
Koca bir erkek. Göğüsü açık.
Zaten iyi kuş olduğu için
Götü belli bir erkek. Bu elifli.
o emanet işte.
Ha, emanet mi bu? Tamam.
O erkek kaplamalı dişiye vurdum. Yani iyi bir kan olduğu için ona vurdum onu. Tabi burada atmaca sorunu var. Atmaca alınca da bazı kuşlarımızı şey yapamıyoruz. Ama kuşlar dedim ya iki kol. Başka karışık kuş yok.
Tamam. Başka kaldı mı abi?
Yok.
Boşalttık.
Yok.
Tamam arkadaşlar, bir çift de burada çift tane de var. Bunlar uçuyor muydu abi?
Uçuyor.
Bunlarda var mı bir hareket?
Erkekte var. Dişi normal.
Kaplamalı bir dişi.
Evet.
Tavlabaş bir erkek beyler. Erkekte varmış. Dişi de yeni miydi? Dişi yeni ya beyler.
Yeni, yeni. Kız dişi ya işte yeni yumurtladı.
Kız dişi. Erkekte varmış. Bir çift de burada var. Arkadaşlar bu kuşları aldık. Akşam bunlar Mezatçı Erhan YouTube sayfasında olacak. Abone olmayı unutmayın. Anlatabildiğimiz kadar anlattık kuşları. Bak eşleme kalktılar.
Gel.
Anlatabildiğimiz kadar anlattık abi kuşları.
Dönme sen be.
Dönüş bulanları söyledi. Yeni dönmeye başlayanları söyledi. Kuşların hepsi güzel kuşlar. Çakal kaplamalı dişiye bakar mısın? Bu dişi dönüyor muydu abi?
İşte yeni sıkıp geliyor. Bunlar da atom ağırlıklı ya.
Atom ağırlıklı yeni sıkıp geliyor beyler. Kimin kuşlarının olduğu az çok belli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Eşkalden. Beyler akşam YouTube'da görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hayırlı olsun.